Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Petrolhead oyununda off-road yapacağız. 3 kişiyiz şu an. Diğer arkadaşta BMW var ama gidip Range alacak herhalde. Tamam diyelim. Bizde şu şekilde bir Tofaş var, sarı. Diğer arkadaşta Fiat Doblo. Hepsiyle az önce oyunda tanıştık. Bir tanesi sadece YouTube kanalımdan biliyormuş. Şimdi birazdan yola çıkacağız. Evet, diğer arkadaş da geldi gördüğünüz gibi 3 kişiyiz. Yola çıkıyoruz fazla uzatmadan. Şöyle binelim. Onlar beni geçsin diyeceğim de ben artık yola çıktım. İnerken sıkıntı yok ama çıkarken bayağı bir sıkıntı olacak. Gelmelerini bekleyelim şöyle. Aman aman. Önümüzü de zor görüyoruz. Şöyle arka kamerada çekeyim ben onları. Range Rover iyi geliyor ya. Aman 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 aman. Düşmeseydik iyiydi bu çünkü buraya zor çıkıyor buradan. La Doblocu yavaş yavaş yavaş. Onlar beni geçse. Onlar önden gitsin, biz de şöyle arkalarından çekelim onları. Aman aman. Sıkıştırdık adamı. Doblocu basmış. Neyse biz şöyle ufaktan ilerleyelim, gelir arkadaşlar. Onun farı bak arabanın içini yeşil yapıyor fark ettiyseniz. Hop hop hop. Doblocu iyi gidiyor yalnız. Lan Evet, şu anda finish'e geldik. Tekrar çıkacağız birazdan. Dönelim şuradan biz. Range Rover'cı zorlama, oradan çıkamaz. Şöyle geri dönelim. Ana, Doblocu yola çıkmış bile. Siz hadi bakalım, tekrar bir çıkıyoruz. Az önce çıkarken çok zorlandık. Hani ben Tofaş'la zorlanıyorum. Range Rover'cı büyük ihtimal zorlanmayacak. Koca Range Rover yani. Hadi bakalım. Çıkarsın. Evet. Yalnız onlar bastı gitti ha. Evet, ben daha şimdiden kaldım. Hayda. Sanırım ben şimdiden kaldım, onlar gitti. Aynen bak, kaldı diyorlar. Evet, çıktık. Şimdi onlara yetişmemiz lazım. Hay anasını, şu taşı niye koyuyorsun oraya abicim? Hadi bakalım. Evet. Doblocu bekliyor. Şimdi ben onlara geçeyim, onlar zaten aman ya. Öf. Şuradan geçebilirsem. Hadi. <laughs> Range Rover'cı kalmış. Geçelim bari. Videoda mısın demiş. Evet. Doblocu kurtarmış herhalde. Haydi. Haydi Tofaş. Vurdur be, aferin be, adamsın lan. Hadi bir daha vurdur bana bir daha. Yukarıdan başka biri geliyor. Bu kim, tanıdık değil. La hadi la, çık artık.
Tam zamanda vurdu bu arada. Aşağı iniyordum çünkü. Şurada geri gitmem lazım. Hadi bakalım. Çıkabilirsek. Haydi. Hadi Range Rover'cı. Vur bana. Of. Bas hadi, bas artık. Neyse kaldım diyelim. Abo ben bayağı gittim yalnız. Tekrar bir zorluyoruz. Hızımızı almam lazım. Yapma ya. Of. Ben Range Rover'a bineyim en iyisi. Nerede o? Koca Range çıkmıyor diyor. Ama bu arada Range güzelmiş. Hadi be Range. Çıkarsın sen. Hoppa. Lan Doblocu ne yapıyorsun Doblocu? Ulan çocuk bizi komple aşağı attı ya. Haydi Range. Haydi. Yapma be. Şimdi biraz da gidelim Doblo'ya binelim arkadaşlar. Abo Doblo çok aşağıda. Bizim Tofaş orada duruyor. Doblo galiba bayağı aşağı gitti. He, burada gel Doblocu. Ha gelsene. Ya oğlum. Neyse biz yine Range'e binelim. Doblocu kaçtı bizden. Şu Range'e acil binmem lazım. Ön teker sıkışmış ha bunun burada. Çukurda kalmış. La abi niye iniyorsun aşağı? İşte şu kayalar olmasa arkadaşlar güzel diye çıkacağız ama. Evet bu reis başka biri.
Bizim normalde yukarı çıkmamız lazım. Aman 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 yavaş. Aşağı indik. Range bile yukarı çıkamadı arkadaşlar. Tofaş nasıl çıktın diyerek, Tofaş nasıl çıksın diyerekten Tofaş'ı kenara bıraktım. O yüzden Range'e bindim. Tekrar deniyor arkadaş. Çıkabilirse çıkacak. Haydi olan olan <laughs> olan. Hay kayasına. Haydi oğlum. Kurtarması lazım. Koca Range çıkmıyor ya. Bir de dağ arabası olacak bu. Sağ sol yaparak çıkarmaya uğraşıyor ama çıkardı. Haydi oğlum. Bu arada Tofaş'ı görürsem bineceğim. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.